Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Ne oluyor ya? Nereye gidiyoruz?
Tebdili mekanda ferahlık vardır. Hadi bakalım biraz yürüyüşe çıkalım.
Aa! Ya çabuk ol hadi hadi.
Geldim geldim. Akıllı olun. Öldürtmeyin kendinizi. Geldiler. Aylin Hanım. Buyurun. Büyük abi sizi bekliyor.
Tanışalım bakalım Büyük abiyle.
Merhaba Aylin. Bu şekilde tanışmak istemezdim ama şartlarımız malum. Ben Büyük Abi.
Ben de Aylin. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Teklifimi duyunca bu yaptığın için mahcup olacaksın ama ziyanı yok.
Uzatmaya gerek yok. Teklifinizi reddediyorum.
Oysa ben bundan sonra elektrik saçmak istemezsin diye düşünmüştüm. Elektrik saçıyor olmak zor iş. Bu gücün seni epey zorluyordur. İnsanın sevdiği adama dokunamaması, sevdiği adamı hissedememesi, başkaları ona dokunurken onu uzaktan izliyor olmak epey zor olsa gerek. Tanıştırayım. Bu sevimli çocuğun ismi Şirin.
Sizin gibi özel çocuklardan. Yeteneği ise sizin gibilerin gücünü almak. Teklifimin ilgi çekeceğinden eminim. Bundan sonra elektrik saçmadan aşkını doya doya yaşamak istemez misin Aylin? Bana şifacıyı getir, gücünden kurtul.
Bir gün gelir, seni de sınar hayat. Alıp gider elinden son kalan umudunu. Gölgeler hapseder ruhunu yalnızlığa. Unutursun her şeyi, kim olduğunu. Kimse bulamaz, dünya dokunamazdı bize. Kumdanmış kalelerimiz. Ne yeminler etmiştik oysa birbirimize. Hükümsüzmüş sözlerimiz. Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yeniden güler mi kader yüzümüze? Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yoksa yenildik mi gölgelere? Yoksa yenildik mi gölgelere?
İnkar etmiyorum. Belli ki güzel bir aşk sizinkisi.
Hem de çok güzel.
Bütün aşklar güzel başlar Aylin. Ama çok azı sonsuza kadar sürer.
Bizim aşkımız bitmez. Bizim aşkımız ölümsüz.
Yüzyıllardır bütün aşıklar bıkmadan, usanmadan aynı yalanı söyleyip durdu. Peki söyler misin? Nasıl oldu da bitti o ölümsüz aşklar Aylin? Bir erkek dokunamadığı bir kadına olan aşkını ne kadar sürdürebilir? Bir ay mı? Bir yıl mı? On yıl mı? Belki de yirmi yıla. <laughs> Söylesene, tilki sana dokunamadan ne kadar daha bekleyebilir? Bundan sıkılmayacak mı sanıyorsun? Yorulmayacak mı? Kaçıp gitmeyecek mi?
İyi misin? A! Sürekli zararsın, sürekli zararsın ya. Ölüyorduk senin yüzünden az daha.
Benim yüzümden mi?
Kimin yüzünden? Ya sürekli başıma bela açmak zorunda mısın?
Dur. Sakın yaklaşma. Yanarsın. Belki de ölürsün. Belki de ben ölürüm.
Evet, ne yazık ki gerçek bu. Uyan Aylin, birlikte güzel bir rüya görüyorsunuz sadece. Tilki uyanıp kaçmadan önce sen uyan.
Tilki asla beni bırakıp kaçmaz. Çünkü aşk iki beden arasında değil, iki kalp arasında yaşanır.
Kimin yalanı bu? Romeo'nun falan mı?
Yalan değil. Gerçek. İkimizin de inandığı gerçek bu. Tilki de biliyor bunu. Beni anlıyor. Beni böyle kabul ediyor. Sevdiği insanın nefesini hissetmek. Kokusunu içine çekmek. Yanında olduğunu bilmek yeter dedi. Sonsuza kadar hem de.
Yazık. Çok yazık. Aylin bak, çok üzgünüm ama hem kendinizi hem birbirinizi kandırıyorsunuz. Bir gün gelecek, sevdiğin adam senden uzaklaşıp gidecek ve dokunabildiği başka bir kızın omuzlarında teselli bulacak. Çok geç olmadan kurtul lanetinden. Çünkü eninde sonunda tilki seni terk edip gidecek. Kabul et Aylin. Aranızda bu kadar büyük bir engel varken bu aşkı sürdürmeniz mümkün değil. Hiçbir aşk bu kadar büyük bir lanetin yükünü taşıyamaz. Tilkiye bu zamana kadar en fazla ne kadar yaklaşabildin? Heyecanlanmadan, korkmadan sevdiğin adamın gözlerinin içine baka baka bir kez olsun dokunabildin mi?
Tilkiyi tanıdığın günden beri umutsuzca bu lanetten kurtulacağın günü beklemiyor muydun Aylin? Sevdiğin birine dokunmanın anlamını bilmeden ölüp gidecek misin yani? Kabul et artık. Bu rüya bir gün bitecek. Gerçekler hayallerinizi silip atacak. Tilkiyi eninde sonunda kaybedeceksin. Böyle yaşamak zorunda değilsin. Bırak sana yardım edeyim. İzin ver seni bu lanetten kurtarayım. Bir düşün Aylin, bir düşün. Sevdiğin adama dokunabilmeyi bir hayal et. Aranızdaki engellerin kalktığını, birbirinize özgürce sarılabildiğinizi hayal et. Aşıklar birbirlerine dokununca ne olur biliyor musun? Zaman durur, herkes susar, her şey silinir. Bir tek sen ve o kalırsınız geriye. İşte sana hayatının fırsatı. Kurtuluşun orada, yanımda duruyor. Tek bir hareketimle içindeki laneti çekip alacak. otuz saniye bile sürmez. Sonunda özgür olacaksın. Sen bana şifacıyı ver. Ben de sana özgürlüğünü. Bu kadar basit.
Nasıl olacak peki? Ne yapacak bana?
Hiç. Sadece ellerini başının üstüne koyacak.
O kadar mı yani? Sonra bitecek mi?
Bitecek Aylin. Bütün acılarından kurtulacaksın.
Hadi ama Aylin. Bunda bu kadar düşünülecek bir şey yok. Yıllardır hayalini kurduğun özgürlüğünü vereceğim sana. Bundan sonra kendini suçlu, eksik ya da kusurlu hissetmeyeceksin. Aşkını doya doya yaşayacağım bir ömrün var önünde. Anlamıyor musun bunu? Çok mutlu olacaksın Aylin.
Şifacıyı sana verirsem mutlu olacağım, öyle mi?
Evet olacaksın. Bu kadar basit.
Kendi mutluluğum için sevdiğim adamın hayatını kurtaran insanı sana feda edeceğim, öyle mi?
Duru yeter artık ya, tamam. Ağlayıp durma, bitirdin kendini.
Aylin'le kanatsızın başına bir şey gelirse kendimi asla affetmeyeceğim. Bütün bunlar beni korudukları için oldu. İnsanlar benim yüzümden acı çekiyorlar. Hepsi benim yüzümden, hepsi.
Duru senin ne alakan var ya? Şifacı olmayı sen seçmedin ki.
Biliyor musun? Sen aşktan bir halt anlamıyorsun. Hatta aşka dair en ufak bir fikrin bile yok. İki insanın aşkının ölümsüz olması için engellerin ortadan kalkmasına gerek yok ki. Aksine bu engellere rağmen eğer hala aşıksan bu aşk ölümsüz bir aşktır. Aşk dokunmadan da yaşanır. Ama ihanetle yaşanmaz. Kendi mutluluğunun için başka birine zarar vererek, bencillik ederek lekelersen eğer, kendi ellerinle öldürürsün aşkını. Hiçbir aşk bu lanetin altından kalkamaz.
Aylin, aptallık etme. Buradan çıkışın yok. Ya bana şifacıyı vereceksin ya da öleceksin.
Öldür o zaman. Ne duruyorsun?
Aptalsınız, aptalsınız hepiniz. Kime kafa tuttuğunuzun farkında değilsiniz. Ben büyük abiyim. Bu oyun benim oyunum. Bu oyunun kurallarını ben koyarım.
Eninde sonunda kaybedeceksin. Bunu biliyorsun değil mi?
Abi Savaş bizi satmış. Polis geliyor.
Söylemiştim.
Abi deponun yakınları olacak. Dön şuradan dön şuradan dön.
Heh. Orhanlar da yetişti.
Abi yürü yürü durma yürü.
Ulan ben senin var ya. Oğlum dur.
Dur bırak, polis işini yapsın.
Abi bırak.
Polis işini yapsın, bırak.
Abi Aylin'e bir şey olduysa var ya, yemin ediyorum hepsini gebertirim.
Şşş, sakin ol.
Etrafınız sarıldı. Kaçacak hiçbir yeriniz yok. Ellerinizi kaldırın, arabadan inin. Çocuklar dikkat edin. Aman ha!
Büyük abi.
Dur oğlum, dur.
Abi bırak. Aylin'in elinden alacağım demiştim değil mi?
Buraya kadarmış büyük abi. Ya da adın ne haltsa.
Aylin.
Yok yok. Paçayı kurtardık. Tam zamanında haber vermişsin.
Kim o? Savaş mı? Söyle ona, onun Allah belasını versin.
Kes be kes!
Hiç boşuna sevinmeyin. Bu sefer kurtuldunuz ama yine gelecek. Tilki bulacak sizi. Cezanızı çekeceksiniz. Duydunuz mu beni?
Bağla şunun ağzını, çok konuşmasın.
Bana bak. Kes sesini yoksa gebertirim seni.
İyi misin? Yaran nasıl?
İyiyim, iyiyim.
Ne yapacaksınız şimdi bunları?
Büyük abinin evine götüreceğiz. Çocuğu ne yapacağız? Çok kan kaybediyor. Başımıza bela olacak.
Madem öyle, bizimkilere bir mesaj gönderelim onunla. Büyük abiyle oyun olmayacağını anlarlar belki.
Tamam. Anlaşıldı.
Aylin bana bir şey mi yapacaklar?
Hayır. Hiç kimse hiçbir şey yapamaz sana. Duydun mu beni?
Tamam, tamam. Bana bak. Bir saçmalık yapmaya kalkarsan bütün şalterlerini indiririm ona göre. Kız bize emanet. Bir süre misafirimiz olacak. Yürü hadi yürü.
Bana bak. Ortalık karışık. Davetsiz bir misafir beklemiyoruz ama yine de gözünü açık tut, anladın mı?
Tamam abi.
Yazık size be. Kafanız hiç çalışmıyor. Büyük abiyi polise verince her şey hallolacak sandınız ha? Halbuki şifacıyı bize verseydiniz hiçbir derdiniz kalmayacaktı. Büyük abiye ne polis ne siz kimse dokunamaz. Böyle cengaverlik yapmaya kalkarsanız gördüğün gibi olan size olur. Ne bakıyorsun öyle? Acıktın mı? Yer misin? Sen bilirsin.
Kanatsız nerede? Ne yaptınız ona?
Hiçbir şey yapmadık. Hatta arkadaşlarının yanına yolladık. Seninkilere iletilecek bir mesaj vardı. Bizim için iletir misin dedik. Kibar çocukmuş. Kırmadı bizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.